Merhaba millet. Bugün yeniden sizlerle birlikte Ark Mobil'deyiz. Bu bölümde ben şey yapacağız. Mesela ilk basyemizi yapacağız ve Dilo falan edeceğiz. Ya Dilo ya Dodo işte, ne bileyim. Her neyse, başlayalım biz hemen. Şimdi ilk önce ev yapalım. Diğer bölümde ev için eşyaları toplamıştık bayağı. Bayağı bir toplamıştık. Şimdi evi yapalım. Evin eşyaları. Evet. Şunları alalım. Yapalım. Şimdi bunu böyle yapalım. Evet. Kapı olsun. Böyle. Şimdi duvarları koyalım. Hemen mesela duvarları koyalım. Mesela burası iki olacak değil. Hadi gel. Seni şimdi atmaz mıyım ben ateşe? Şöyle yapalım. Şöyle burada uyusun be yavrucuğum. Uyu yavrum uyu. Şöyle şuradan kafasından keselim. Hadi gel sana evi gezdireyim. Neyse millet, biz her şeyi taşıdık. Hmm, acaba etlerim pişti mi? Neyse biraz odun toplayalım. Etimiz pişsin. Sonra gidip dodo falan evcilleştiririz. Neyse bana zaten seviyesi önemli değil.
Yaprak olsun. Biraz yaprağı öldüreyim. Ben verdim işte. Ha. Seviye verdiler. Neyse Dodo'ya ekstra sekiz level, yedi level verdiler. Bize de verseler ne olacak sanki? Neyse şunu eve koyalım sonra. Öldürüyorlar dışarıda kalın. Şu burada kal yavrum. Kötü oluyor. Ama editlemeden çok daha iyi oluyor. Sadece altına şarkı falan koyuyorsun. Oluyor. Lan oğlum bu ne ya? Her yer bildiğin çok kötü olmuş. Biraz biz zorlanacağız da her neyse. Okullar da açılıyor zaten. Onun için videolara birkaç gün ara vereceğim. Birkaç gün derken mesela bu videoyu bugün yüklersem yarın şey yaparım. Videoyu çekerim, diğer gün yüklerim yani. Arada bir gün olsun. Neyse biz biraz bunlardan öldürelim. Her şeyi gel hadi. Her neyse. dokuz level olursak iyi. Gel bir açarsak ondan sonrası kolay. Oğlum bunlar da bayağı bir canları oluyor. Zaten hiç hasar almıyorlar kabuklarından dolayı. Oğlum çabuk yoruluyor. Baksana hemen ciddi yoruluyor. Aha Moskop. Moskopları öldürürsek bayağı bir seviye atlarız. Seviye derken X P çok iyi X P veriyor. Aa, işte benim aradığım tipten. Yani şunu şu karıya sıkıştırırsak işte böyle kar olur. Bak böyle olursa sinirlenmem valla. Ya bunu öldürürsek seviye de atlarız. Umarım yirmi beş kullanır da bir sonra öldürür.
Ben götüme götüme. Arkadaşlar oyun çok sarıyor. Yani insan oynadıkça oynamak istiyor. Çok güzel. Neyse ben buraları hızlandıracağım zaten. Lan. Abi ben sana ne yaptım abi? Neden beni? Benim hayvanı öldürdüler oğlum. Benim hayvan. Abi sen bana karışma. Ben hayvanımı öldüreceğim. Oğlum. Nereden geldi? Bir karne eksikti o da geldi. Oraya gitme oğlum. Oraya gitme. Oraya gitmesene hayvan oğlu hayvan. Oraya git. Bak seni beni öldürür ha. Bak öldürür diyorum senin. İnanmıyorsun. Öldürecek işte. Aman. Neyse arkadaşlar hemen buradan kaçalım yoksa bu hayvan oğlu hayvan bizi öldürür. Bu arada arkadaşlar ben bir karakter çabuk yoruluyor. Neden olduğunu da bilmiyorum. Sese bak sese. Ayıp olmasa bir söz söylerdim de. Eve okuluyorsun. Tamam karnı orada kal. Seni ben destansı alır almaz öldüreceğim. Bekle sen. Gelmişken şu dokuzunu on bu bu kötü bir şey mi yapıyor? Al işte öldü. Ne ne yaptın yani? Birazcık canımı azalttın o kadar. Başka sanki beni öldürebilecek de saldırıyor bile. Başını ey bana seni öldürmem. Oğlum bunun da dayanıklılığı ne çabuk bitiyor oğlum.
Karakter kız mı diye öyle yoksa bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Ama şunu öldürüp sonlandıralım. Arkadaşlar bu seriyi ben çok sevdim yani ilk bölümde yani böyle kaslı değil ya. Ben bir ara biraz seviye kasarım. Bir on level on level yaparım ben. on level. Yani video başlar başlamaz ben savaşıyorum falan alırım. Ondan sonra zaten şunu öldüreceğiz. Bak. Şimdi burası tehlikeli gösteriyor. Burada bir şey yok ki. Neden bu korkutuyor bu oyun? Ben bir merak ettim yani. Neden bu oyun bu kadar yavaş ne bileyim korkuyor ne bileyim. Bir, yukarı, bir yukarıya bakıp geleyim. Üzerine burada bir şey yok da üst tarafta bir tane terör kuşu var. Ne yapacağız oğlum biz? Hayda be, be. Oğlum gelecek yer bulamadım mı? Arkadaşlar onu hemen bizim evin yanından uzaklaştırmamız gerekiyor. Yoksa o bize biraz problem olacak. Onu arkama takıp buradan götürmem gerekiyor. Gitsin bir bizden istemiyoruz işte. Al işte biri gırgırladı. Oğlum nasıl bir hastalık bu? Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Ben video arasında bir şey yaparım işte. Onları ben oradan kovarım. Ve biraz seviye kasarım. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.